Evet dostlar, şu anda Türkiye Motosiklet Platformu'nun standındayız. Sabah Özdemir abi off the record çok güzel haberler vermişti bana. Az önce de net haberleri aldık.
Evet.
Şimdi kendisinden dinleyelim. Nedir abi bu sürpriz?
Valla motosiklet camiası için bugün aslında mutluluk verici bir haber, bir müjde. Sağ olsun Ulaştırma Bakanımız Adil Karaibrahimoğlu da fuarımızı ziyaret ederekten bize bugün çok güzel bir sürpriz açıkladı. Bu sürpriz de bir Mayıs'tan sonra Avrasya Tüneli'nin motosiklet kullanıcılarına açılmasıdır. Büyük bir sevinçle tabii biz bunu karşıladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra da gelecek güzel sürprizlerimiz olacak. Yine bakanımızın sayesinde, Hakan Komutanımızın da ricasıyla inşallah gelecek ama bu off the record diyelim gene, e, olacak mı olmayacak mı?
Evet, evet. Yani bizim bizim isteklerimiz de ama isteklerimizi zaten hani şahsi olarak değil, motosiklet camiası adına yaptığımız için önce motorcu dostu bariyerlerle başladık.
Değil.
on üç senelik bir hikayeydi bu. on üç sene sonra bariyerler artık yapılmaya başlandı. Kendisine en son toplantıda bu Avrasya Tüneli'nin açılmasını söylemiştik. Sağ olsun bakanımız onda da bizim yanımızda oldu. Ve işte bir Mayıs'ta itibaren bugün açılacağı müjdesini verdi. Tabii bugün gene konuşurken e, bizde şey laf söz bitmez.
Sorunlarımız da bitmez.
Bakanımızdan tabii isteklerimiz bitmez. Bakanımızdan e, motosiklet koruyucu ekipmanların üzerindeki vergi yükünün çok fazla olduğunu ve bizlerin canı açısından onların teminde bizim için güçlük olduğunu söyledik.
En önemli konulardan biri, aynen.
Onu da söyledik. Yani o da aklın bir yerinde yer aldı. Eminim e, bu vergi işi tabii e, mali genel şeyi ilgilendirdiği için onu bilemem ne kadar yaparlar ama motosikletçilerin yollardaki can güvenliğinin artırılması açısından motosiklet dostu bariyer ne kadar önemliyse bu vergi yükünün azaltılması o kadar önemli. Valla biz teklifimizi yaptık. Umarım e, yakın zamanda bunlarla ilgili de pozitif dönüşleri alırız diye tahmin ediyorum.
Tabii motosiklet.
Ama ama Sayın Bakanımıza yani hakikaten bu kısa sürede e, motosikletçiler için yaptığı e, pozitif e, şeyler için e, bariyerler, işte e, Avrasya Tüneli açılması hepsi için çok teşekkür ediyoruz. Yani bundan sonra güzelliklerin geleceğini tahmin ediyorum.